Şimdi sıradaki komutumuz bu sefer extend, yani uzatma komutu.
Quick extend.
Evet. Quick hızlı demek zaten. Hızlı bir şekilde uzatma yapabileceğimiz seçenek diye düşünebiliriz. Şimdi burada klavye kısa yolu da E'ymiş. Nasıl kullanılıyor bu? Trim'e çok benziyor kullanımı. Burada da yine boundary curve ve uzatmak istediğimiz curve'leri seçmek için de curve to extend seçeneği var. Örneğin burada ben şöyle göstereyim. Uzatmak istediğim çizginin üstüne geldiğimde nereye kadar uzatacağını bana bir ön izleme olarak veriyor. Tıkladığımda o çizgiye kadar uzatıyor. Bu şekilde uzatıyor. Örneğin burada buna kadar, burada buna kadar. Örneğin şu şekilde. Eğer şunu uzatmak istersen bakın buna kadar kendisini kesen bir çizgi olmadığı için uzatamıyor. Böyle bir durumda ben boundary curve'ü kullanabilirim. Boundary curve'de de sınır çizgisi olarak bunu verip uzatmak istediğim çizgi olarak bunu seçtiğimde ona kadar uzatabilir. Örneğin ben tek seferde bunu uzatıp örneğin şuna kadar uzamasını istiyorsam boundary curve'e gelip bunu seçip ardından çizgiye tıkladığımda bakın şuna kadar değil buna kadar yani.
Zaten diğer komutun tersi. O kesiyordu. Bu aynı şekilde uzatıyor.
Evet.
Tam tersi.
Evet. Çok güzel. Gayet basit bir kullanım var.
Evet, gayet basit.
Durduralım o zaman.